Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoşgeldiniz. Bugün ters eve geldik. Arabaya falan bineceğiz şimdi. Çok heyecanlıyım, içeriği çok merak ediyorum. Nasıl acaba? Sen de merak ediyor musun?
Ben de çok merak ediyorum.
O zaman hadi gidelim.
Gidelim.
Ben şimdi ücret ödeyeceğim.
Şimdi ücreti ödeyeceğiz. Ters eve geldik.
Evet. İnşallah.
Biletlerimizi alacağız.
Poligon'a da mı siz bakıyorsunuz? Evet. üç yüz T L.
iki yüz T L. Kişi başı yüz T L. Cam terasta sorduğumuzda kişi başı cam terasının olduğu kısımda üç yüz T L idi. Ormanyanın olduğu kısma geldik.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Kişi başı yüz T L'ymiş.
Gel.
Bu da iki yüz T L'ye geldik.
Gel gel. Arabaya bineceğiz ama. Baksana.
<laughs> Çok heyecanlandım.
Nasıl süreceğiz?
Neyi?
Arabayı.
Evet, araba süreceğiz birazdan. <laughs>
Üç.
Ben şu anda ters çatıda oturuyorum.
Çok güzel. Ters çatıda oturuyorsun.
Evet.
<laughs> Dokun bakayım tersine.
Hadi gidelim. Ters masamız. Aa, inanmıyorum. Gömleğini getir hayatım. Ters yapacağım.
Burada nasıl ütü yapacaksın?
Aşkım yaparım ben. Ters evdeyiz.
Nasıl yapacaksın?
Pardon, bu arada da var.
Oo, yatak odası.
Niye mi? Ay bir şey mi? Çok acayip.
Benim de çok başım döndü.
Çocuğumun yatağı burada.
Kafamıza düşmez değil mi?
Ters pencere.
Çok güzel duruyor her şey.
Ben yatacağım. Ama nasıl yatacağım buna?
Ters yatabilirsin.
Gel gel bir şey daha var. Dikkat et. Gel. Ya böyle beynini yokuşluyor değil mi?
Evet, bir dakika.
Dikkat et düşmesin. Burası senin makyaj yapacağın yer. Değil mi?
Evet, ters makyaj masası şöyle. Ters vantilatör.
Bak arkamda koltuk. Aa, ama bu hiç terse benzemiyor.
Terse benzemiyor mu?
Açılmıyor mu lan?
Demişlerdir. Ters parkeler.
Koltuk. İnsanın başı dönüyor değil mi?
Evet.
Değil mi?
Evet. Evet, çamaşır ve banyo.
Aa. Gördün mü çamaşır makinesini?
Evet.
Kapağını kapat bakayım. <laughs> Bak orada sepet var.
Kirli sepeti.
Burada
Duş.
duş var. Evet, çok gerekli bir bilgi ama klozetimiz de var. Sınamadan çıkamıyor. Hangisini okuyacaksın? Karar ver hadi. Sonra mı? Merdivenler.
Allah'tan merdivenler düz.
Başım döndü.
<laughs> Benim de başım döndü. Ters şömine var burada. Ters koltuk takımı.
Bak mutfak da buradaymış.
Aa, ay ne güzel yapmışlar değil mi? Aynı mutfak gibi. Ama ters.
Baksana şey de var. Süpürge.
Evet hayatım, buraya senin gerçekten çok ihtiyacın var.
İşte benim şey şöyle.
Sen <laughs> sor.
Burada koşacağız.
Çay köşesi. Evet, burada yemek yapılıyor. Burada var. Buzdolabı, ters buzdolabı. Masa, ters masa, kahvaltı. Sandalye bile var bak. Hava sandalyesi bile var burada.
Şimdi iniyoruz merdivenlerden.
Ben
Çıkış yapıyoruz. Dikkatliyim.
Murat, ben gerçekten şu anda.
Oo. Biraz şey, inerken zorlanıyorum.
Evet, seviyorum.
Çünkü ev böyle aşağı doğru meyilli.
Babamın ters yatak odası. Dolabımız. Makyaj masam. Ters evden çıkıyoruz.
Çıkıyor musun şimdi?
Evet, şimdi çıkıyoruz.
Bitti mi? Hadi çıkalım.
Poligona bakacağız. Bir poligondan ücret alalım. Ne kadarmış merak ediyoruz.
Başım döndü içeride.
Evet.
<laughs>
Değil mi? Çok şeydi. Yamuk yamuktu.
Gerçekten güzel, keyifliydi. Poligonları soralım mı? Şimdi poligon fiyatını öğrendim. yüz T L'ymiş. Ben atış yapacağım. Sen de yapacak mısın?
Yok, ben yapmayacağım.
Niye?
Bence atamayacak.
Şu bir. Ah. İki. Üç.
Evet, atamıyor.
Hayır, üç tane dokuz diyeceksin.
Üçte kaldı, atamıyor. Ben kazanıyorum iddiayı.
Dört. Kaç tane atmam gerekiyor?
On.
Tamam, bekle.
Dört oldu, ben kazanıyorum iddiayı.
Evet.
Beş oldu.
Altı.
Altı oldu.
Burada süremi görüyor musun?
Kazanı. Kazanacağımı düşünüyorum. Görüyorum.
Yedi.
İnanmıyorum. Kaybedeceğim galiba. Tatlıların bana kalmasını istemiyorum.
Yedi. Bekle, geliyor bir tane daha.
Bende bir sorun yok. Benim iki, dokuz,
İnanmıyorum. <laughs> İnşallah atamazsın.
dokuz, on,
Mermim bitti.
on bir. Bitti mi mermi? Şu an bitti mi?
Poligonda iddiayı kaybettim. Boxer diye e, yumruk vuruşları var. Şimdi onu deneyeceğiz. Tatlıları ben ısmarlayacağım gibi gözüküyor.
Bozuk paraları getir. <laughs> Şimdi sen, ben atacağım sonra sen atacaksın, tamam mı?
Tamam.
Aa, paramı geri verdi. Ha, bir tane daha istiyor.
Ha.
Bak şimdi.
<laughs> Hiçbir şey değil bu ya. Bu ne ki? <laughs> Bu ne ki ya?
Nasıl bir şey değil ya?
<laughs> Vururum.
Gel sen vur bakayım.
otuz da yaparım.
Ama bu, bu, bu makine kandırıcı.
Niye?
Normalde iki T L'ye iki tane vuruyoruz. Bunda iki T L'ye bir tane vuruyoruz. Ekonomi.
Önemli.
Şimdi sen de vuracaksın, tamam mı?
Tamam.
Bak benim iki bin sekiz yüz kırk altı. Bu.
Seni mi geçeceğim?
Evet.
Saçmalık.
Gel. Hadi gel. Hayatım şimdi şöyle düşün. Ben senin istemediğin bir şeyi yaptım. Şu da benim. Bu da sensin. Bu da benim.
Tamam.
Şimdi <laughs> öyle değil. Birazcık düz yap yumruğunu. Heh. Geri hıp hızlı bütün hiddetinle. Elini kırmama, dikkat et. Vay. Helal olsun be. İnanmıyorum. Sen kesinlikle böyle bana vurma. <laughs> Ne olur ne olmaz.
Ben kazandım.
Evet, sen kazandın.
Ters ev gezimizi bitirdik. İçeride çok keyifli vakit geçirdik. İddiayı maalesef ben kaybettim. Poligon iddiasında kaybettim. Yumruk iddiasında kaybettim. Tatlıları ben ısmarlayacağım için çok üzgünüm. Ee, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Keyifli seyirler.